Evet, merhaba sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Ortalama bir on gündür video atmıyordum arkadaşlar. Bu tarzda içerikler paylaşmıyordum. Hemen konumuza geçelim. Konumuz ne biliyorsunuz? Geçtiğimiz günlerde Türkiye Şampiyonası yapıldı ve Türkiye Şampiyonası'nda hem natürel kadınlar şampiyon oldu hem aynı zamanda her zaman herkesin beklen, beklediği üzere ve bana sormuş olduğu üzere, hocam Hikmet hakkında ne düşünüyorsun? Hocam Hikmet işte nasıldı? Hikmet'in formu nasıldı gibi cümleler söz konusu. Evet arkadaşlar, hemen Hikmet konusuna bir göz atalım. Hemen şöyle bir ekranı değiştirelim. Bakalım Hikmet neler yapmış arkadaşlar, bir görelim. Evet, şöyle arkamızı bir de green screen yapalım. Şu şekilde kaldıralım. Bir saniyenizi alacağım hemen. Şöyle yapalım. Evet. Evet, görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar, Hikmet şu anda karşımızda. Şu anda sayfayı şöyle bir bakalım. Şimdi Hikmet'in biliyorsunuz formu, podyum öncesi formu hemen şurada arkamda görmüş olduğunuz üzere zaten net bir şekilde görebiliyorsunuz nasıl olduğu konusunda. Hemen sonrasında da Hikmet'in buradaki şampiyon olduğu esasında bir pozlamayı görüyorsunuz. Esasında Hikmet, hemen bir eleştiride bulunalım. Hikmet gerçekten çok suluymuş arkadaşlar. İlk başta onu bir söyleyelim. Aynı zamanda kas olgunluğu Instagram'da kendi profilinde paylaştığı gibi de maalesef ki gözükmüyor. Ve bununla beraber işte şampiyon oldu vesaire. Esasında Hikmet arkadaşlar, bana soracak olursanız klasik fizikle yarışması gereken, klasik fizikte podyum yapması gerekirken maalesef ki artı yetmiş beş kiloda arkadaşlar bodybuilding kategorisinde podyum yaptı. Burada da ben bunu şöyle düşünüyorum. Ciddi anlamda hem koçu tarafından hem de etrafı tarafından bu kategoride derece alabileceği için oraya yönlendirildiğini düşünüyorum. Çünkü diğer klasik fizik tarafı <laughs> ciddi anlamda inanılmaz zordu. Ve klasik fizik tarafında bir de overall şampiyonası vardı. Burada sadece kategori şampiyonluğu var. Ve kategori şampiyonluğunda da zaten kendi kilo bandında artı yetmiş beş kiloda Türkiye şampiyonu oldu. Şimdiden tebrik ediyorum bu arada. Yalnız burada bu tebriği hak ediyor mu, hak etmiyor mu, burada gerçekten bir problem var mı yok mu tarafında da sorular geldi. Ve bununla beraber de Atakan Kılıç devreye giriyor arkadaşlar. Atakan Kılıç devreye girdiği için de size bunu göstermek zorunda kalıyorum. Neye göstermek zorunda kalıyorum? Görmüş olduğunuz üzere hemen arkamda Atakan'ı görüyorsunuz ortada ve diğer tarafta da Hikmet'i görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi buradaki kıstasa baktığımız zaman Hikmet birinciliği hak ediyor mu? Bana <laughs> soracak olursanız hak etmiyor. Yani zaten her şey ortada. Yani hem bacak kondisyonu, hem sırt kondisyonu, hem muscle mature dediğimiz kas olgunluğuna baktığımız zaman, ikisi arasında kıyas yaptığımız zaman Direkt olarak kesinlikle hak etmediğini söyleyebilirim. Diğer taraftan burada hemen benim şu arkamda görmüş olduğunuz arkadaş tarafından da baktığım zaman yine bana soracak olursanız hak etmiyor. Ama diğer taraftan baktığınız zaman şimdi eksiklere bakalım. Kalf yok. Sırt hacmi ve detay yok. Aynı zamanda pozlamalarda inanılmaz bir duruş bozukluğu var. Diğer taraftan kas kütlesi hem de açı ve alt üst dengesi olarak ciddi anlamda çok kötü duruyor. Yani alt üst dengesine baktığımız zaman Hikmet'in şu fotoğrafta. Şimdi herkes şeye irdeleyebilir. Hocam fotoğraflar çok kötü. Tamam, fotoğraflar kötü ama bu adam da kötü fotoğrafta. O da kötü fotoğrafta. Yani üçü de birbirinden kötü esasında fotoğraf kalitesine baktığınız zaman. Ya bu fotoğraf kalitesine baktığınız zaman üçü de kötüyse değil mi? Ortada bir tane iyi var. Değil mi? Bunu da sorgulamak lazım diye düşünüyorum. Çünkü insanlar şey ama fotoğraf kötü hocam işte detay belli olmuyor. Daha ne kadar belli olacak arkadaşım yani. Her şey ortada. Alt sırt detayına bak adamın. Alt sırt loblarına bak yani. Sırtın üç kanat bölgesine, middle trapez, trapez bölgesine, omuz bölgesine, arka omuz detaylarına, kanat detayına. Yani burada söylenecek bir söz var mı pek bilmiyorum ama biz şöyle yapalım. Şöyle hemen bir diğer fotoğrafa geçelim. Şimdi burada da diğer farklı bir açıda arkadaşlar esasında yine hemen hemen her şey ortada. Tabii burada Atakan'ı şöyle olaylarla nitelendirdiler. İşte vücudunda çok fazla sivilce var. İşte kalçasında enjeksiyon izi var. Ve bundan dolayı da bir açıklama yapılmış. Bu açıklamada da maalesef ki Atakan'ı arka plana atmışlar ve bu noktada da Hikmet'i birinci ilan etmişler. Yalnız burada şöyle bir durum var. Şimdi bu adamlar ileriye baktığımız zaman hangisi Türkiye'yi yurt dışına temsil edebilir? Bana onu söyleyin. Yani hangisi yurt dışında bizi temsil edebilir? Yani hangisi benim bayrağımı, benim ülkemi fiziken daha iyi temsil edebilir yurt dışında? Tabii ki Atakan. Yani burada başka bir sözcük aramamak lazım. Başka bir cümlede kurmamak lazım diye düşünüyorum. Tekrar geçelim, devam edelim. Hem kalça detayı, hem aynı zamanda arka bacak, ön bacak, hem aynı zamanda kalf detayı, aynı zamanda duruştaki pozun ne kadar güzel ve stabil ve rahat verebildiği, aynı zamanda omuz ve triceps ve diğer taraftan kütle detayı. Ha, burada tabii ki şöyle bir şey var. Bu pozda baktığınız zaman esasında Hikmet biraz daha önde gözüküyor. Çünkü neden? Daha üst tarafı böyle kuru gibi duruyor ama alt üst bütünlüğüne baktığınız zaman arkadaşlar hiçbir şey ifade etmiyor esasında. Hemen şöyle tekrar değiştirelim. Evet, tekrar burada da şu şekilde bir poz görüyoruz. Ya buradaki en büyük detaylardan bir tanesi bana soracak olsanız biceps detayı. Çünkü Biceps kesikliği yok Hikmet'te. Yani o kadar sulu duruyor ki genç. Biceps'te detay yok maalesef ki. Ama Atakan'a baktığımız zaman Atakan ciddi anlamda proporsiyon olarak hem alt üst dengesi olarak ciddi bir şekilde inanılmaz bir perspektif sunmuş. Gerçekten de çok güzel bir kütlesi var. Buradaki bütün arkadaşı, üç arkadaşı da ilerleyen süreçte çok başarılı olacağına eminim. Ama buradaki kıstasım şu an. Hikmet'in de ileride çok başarılı olabileceğini düşünüyorum. Çünkü güzel bir yetenek, güzel bir kabiliyet, güzel bir efor sarf etmiş. Bu şu anda benim görüşümce yetersiz olduğunu söylesem de bu ilerleyen süreçte çok daha iyi olabileceği, olmayacağı anlamına gelmiyor. Daha iyi olacak, daha iyi yerlere gelecek. Hepsi için geçerli bu. Ama burada iki bin yirmi dört senesinde benim ülkemi temsil etmesini isteyeceğim adam benim için Atakan'dır arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Öyle nitelendirmek istiyorum. Diğer taraftan yine farklı bir pozlamada Atakan'ın ve diğerlerinin nasıl poz verdiğine bakarsanız eğer, zaten burada diğer detayları görebilirsiniz. Diğer taraftan burada benim değineceğim şey şu: bu fotoğrafta özellikle Hikmet sırtını aç, açmadığı için, açamadığı için bir şey söylemek istemiyorum ama burada benim göstermek istediğim Atakan'ın kütlesi. Ben gerçekten çok beğendim. Ee, gerçekten güzel bir emek var ortada. Umarım ilerleyen süreçlerde hem kendisini hem ülkemizi en iyi şekilde, en iyi derecelerde temsil etmesini umut ediyorum. Ee, burada da bu sivilce olayı ve enjeksiyon olayı gerçekten benim açımdan hiç olmazsa, ki o bence o enjeksiyon değil, orada bir beze var bence. O beze de büyük ihtimalle sivilcedir diye düşünüyorum arkadaşlar. Enjeksiyon yeri de olabilir, o apayrı bir konu ama şu anda buradaki konu esasında o eliminasyonun ötesinde dışarıda bizi kim temsil edecek noktası. Çünkü sonuçta büyük bir heyet, büyük bir kurul var ve bu kurulun neticesinde de bunu ön plana çıkartacak, bunu ön plana çıkartacak bir komite var. Yani alırsın adamı, dersin güzel kardeşim sivilce, bunun önlemini alırsın. Yurt dışında yarışacaksa bu adamlar, yurt dışında benim ülkemi temsil edecekse gerekli olan tedavi, gerekli olan unsurları ortadan kaldırırsın, sıkıntıları kaldırırsın ve adamı podyuma çıkartırsın. Yani kendiyle baş başa bırakmazsın yani. Yani kontrol mekanizmasına sahip olursun. Esasında burada en önemli nokta bu ama maalesef ki bizde bütün sporcular kendiyle baş başa olduğu için buradaki olay tamamen sivilceden kardeşim seni eledik ya da buna benzer etkenlerden dolayı seni eledik vesaire gibi sözcükler ciddi anlamda yani güzel bir etkinlik olmuş. Ha, yine etkinlikte bazı sıkıntılar olmamış mı? Olmuş. Ona da değineceğim ilerleyen dakikalarında videonun. Üstü kapalı değineceğim yalnız, pek fazla dillendirmek istemiyorum çünkü. Ama diğer taraftan Hikmet vesaire bu arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle bir ekranı değiştireyim ben.
<clears throat> Ve bunun üzerine bir diğer konumuz, hemen şöyle yapalım. Evet. Hemen tekrardan sayfayı değiştireyim şöyle. Gelsin. Evet, bilmiş olduğunuz üzere Elis Fit, namı değer Hulkiye şampiyon oldu arkadaşlar ben. Kendisini tebrik ediyoruz. Natural olarak şampiyon oldu biliyorsunuz. Bunun hakkında pek fazla bir şey söylemek istemiyorum ama hiç olmazsa şunu görebiliyorsunuz. Natural olarak da, natural olarak da yerseniz tabii şampiyon olabiliyorsunuz. Ya bunu bu şekilde dillendirirler mi artık bilmiyorum ama dillendirmesinler. Kendisini kazandığı ödülden dolayı ve konumundan dolayı tebrik etmek istiyorum. Onun için zaten kendisini gösteriyorum şu anda, sunuyorum size. Bilginiz olsun. Ama tabii burada birçok şey olacaktır, düşünce olacaktır vesaire ama kendisi gerçekten güzel bir proporsiyonla Kadınlar Wellness kategorisinde şampiyon olmuştur arkadaşlar. Bunu da bu şekilde duyurmak istedim. Hikmet'e tekrar geri dönelim. Hikmet de burada tekrardan görüyorsunuz arkadaşlar. Durum bundan ibaret. Ben bütün düşüncelerimi şeffaflıkla ilettiğimi ve söylediğimi düşünüyorum. Umarım bu düşüncelerimden memnun kalmışsınızdır sevgili dostlar. Evet, şimdi diğer konumuza gelelim. Şöyle arka planı da kaldırayım ben. Evet, şöyle yapalım. <laughs> Evet arkadaşlar. Evet, yine bir serüven, yine bir Türkiye şampiyonası bitti. Önümüzdeki süreçte Eylül'de tekrardan Türkiye şampiyonası ve Türkiye seçmeleri var arkadaşlar. Bildiğiniz üzere. Ve bununla beraber bakalım önümüzdeki süreçte bu yıl içerisinde neler olacak, nelerle karşılaşacağız. Ee, bu seneki etkinlikte de maalesef ki bu dönemki etkinliğe göre bayağı bir tartışmalar, bayağı bir böyle sıkıntılı durumlar olmuş. Buna değinmeyeceğim, isim dahi vermeyeceğim. Ama burada tek söyleyebileceğim şey şu. Hem yönetim tarafının hem aynı zamanda orada bulunan insanların artık bu alan içerisinde bir güvenlik şirketiyle anlaşıp hem oranın yönetim altında çalışan çaycısından hakemine, hakeminden kurul heyetine, en ufak noktasına kadar, en ufak mertebede en üst mertebeye kadar kontrol mekanizmasının kurulması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü burada direkt olarak kesinlikle ve kesinlikle profesyonel bir yönetim anlayışı işletmek istiyorsanız federasyon yapısı içerisinde akıl vermek bana düşer mi, düşmez mi hiçbir fikrim yok. Ben sadece burada tavsiyemi iletebilirim size. Yönetim tarafının, hakem tarafının kesinlikle sporcularla iletişim halinde olmaması gerekiyor.
Eğer iletişim halinde olursa ve bu sıkıntı bu şekilde de devam ederse ilerleyen süreçte daha büyük sıkıntılar çıkacağı gözüküyor. Çünkü en son konu olan olaydan kaynaklı bu iş daha farklı yerlere gidebilir. Yönetim veyahut da hakem tarafından hiç kimse, orada bulunan seyircisinden sporcusuna kimseye söz etme hakkına sahip değil. Akıl verme hakkına da sahip değil. Orada herkes işini yapacak, işiyle meşgul olacak. Ortada bir problem varsa bunu çözecek olan o alanı devretmiş olduğunuz oranı, o alana vereceğiniz güvenlik şirketi olmalı. Eğer bu böyle bu gidişatla gitmezse hem evvelki sene hem şu anki süreçte yaşananlar ilerleyen süreçte daha farklı sıkıntılara sebebiyet vereceği aşikar. Burada da hem yönetim tarafının daha dikkatli olacağına inanmak istiyorum. Yıllardır buna inanmak istiyorum. İnşallah bu süreçten sonra yaşanılan bu kötü olaydan kaynaklı daha sıkıntısız bir süreç devam eder diye umut ediyorum. Evet arkadaşlar, bazılarınız merak edecektir neyin ne olduğu konusunda, ne oldu ne bitti vesaire. Arkadaşlar ufak bir tartışma yaşanmış diyelim. Herkesin ama ders çıkartması gereken bir tartışma yaşanmış diyelim. Böyle de üstünü kapatalım. Hiç olmasa ben bu kadarını yapabiliyorum şu anda. Özellikle tanıdığım ve gerçekten spor kariyerinde bir şey gelmesini istemediğim bir sporcu tarı, sporcu düşündüğüm için. Onun için arkadaşlar hepinize sağlıcakla kalın diyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepinize kolay gelsin. Güzel hafta sonları diliyorum.